Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Yerli piyasa ve global piyasa. Bu hafta biraz kritik bir hafta olacak. Japonya cephesini takip edeceğiz. Daha evvel Japonya cephesindeki gelişmeler piyasalarımız cephesinde biraz sert sancı yaratmıştı. Sert bir düşüşe sebebiyet vermişti. O yüzden bu hafta evet biraz daha yukarı yönlü itkiyle başlayan bir hafta olmasını bekliyorum. Lakin onun dışında bütün piyasaları etkileyebilecek bir Japonya hadisesi oluşma ihtimaline karşılık biraz dikkatle tavsiye edeceğim. Peki neden? Bir yandan eğer yükselişlerle devam eden bir tabloyla karşı karşıya kalırsak yirmi günlük ortalamalardan hızlı bir uzaklaşma olmuş olacak. Bu da bir gerekçe olabilir. Yani şurada piyasa bunu bir bahane olarak kullanıp tekrar desteklere kadar piyasayı test ettirebilir. Buna benzer bir gelişme meydana geliyorsa alış fırsatı olarak kullanacağız. Bunu bir kenara not edelim. O yüzden burada yeni haftayı biraz yakından takip edeceğim. Özellikle yurt dışı piyasaları daha yakından izliyorum. A B D piyasalarını daha yakından izliyorum. Gümüşü biraz bu hafta yakından izleyeceğim. O yüzden biraz yakın takip ihtiyacımız olacak. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Borsamız cephesinde kapanıştan fevkalade memnun oldum. on bir bin üç yüzlü sahalarda. İlk direncimiz şuradan tepelerden gelen direnç hattı olan on bir bin üç yüz elli ikide olacak. Buranın üzerine doğru yerleşimlerde on bin altı yüzlere kadar piyasa devam edebilir. Yani biraz aşağı biraz yukarı on bir bin altı yüzlere doğru geldiğimiz noktada şu Japonya hadiselerine tekabül eden bir sürece tekabül ediyorsa buradaki yükseliş tablosu bir ihtimal bu noktalardan bir düzeltme sinyali olabilir. Zaten ortalamalardan da çok hızlı uzaklaşmış olacağız. Ortalamalarımız on bir bin kırklarda. Totalde yani hızlı bir küreselde yaşanabilecek bir sarsıcı bir gelişme meydana geliyorsa buna benzer bizim ortalamalara kadar çekilmemiz normal olur. O yüzden on bir bin kırk merkezi geri çekilmeleri normal kabul edeceğiz. on bir bin üç yüz elli ikiyi ilk direnç olarak takip etmekle beraber buranın üzerine atılımlarda on bir bin altı yüze doğru hareketin devam edebileceğini düşüneceğiz. Öte yandan tabii ki bu grafiği destekleyen bir başka grafik de dolar bazlı saha. Dolar bazlı grafiklerimizde şurada tepede bir iki yüz doksan yedi dolar seviyesi, şurada iki yüz seksen iki dolara doğru giden tepe. Bak tepeler alçalıyor. iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş üç bu sahalara doğru dolar bazlı hareketin devamı mümkün. Bu hareket hızlı bir şekilde geliyorsa daha evvel buralardan çeşitli düzeltmeler olmuş. Bu noktalardan gelebilecek düzeltmelere aşina olmamız gerekir. Buna bahane olarak işte Japonya faiz arttırdı. Küreselde likidite kuruyacak. Efendime söyleyeyim buna benzer tedirginlikler, gerginlikler örnek gösterilebilir. Oralardan gelebilecek geri çekilmeleri yakın takip edeceğiz ve bunları daha çok fırsat olarak kullanacağız. Böyle bir şey olur, kesinlikle olmalı manasında söylemiyorum ama buna benzer bir risk olduğunu bilerek takip etmemizde büyük fayda var. Geçmişte buna benzer fiyatlamaları geride bıraktığımız yılda görmüştük. O yüzden tabii ki bir sürprizle karşılaşmamak için Cuma'ya dikkat etmemiz gerekecek. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan sabahta saat sıfır altı sıfır sıfırda Japonya Merkez Bankası'nın B O J'un faiz kararı gelecek. Faiz kararından ziyade açıkçası hem faiz oranları otuz yıl sonra ilk defa bu noktaya eğer arttırım gelirse hem o noktaya doğru çıkış otuz yıl sonra ilk olacak. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri bir ilk. otuz yıldır piyasaya para musluğunu akıtıyor. Yani A B D doları basıyorsa Japonya'da dünyaya bunu borç veriyor. Şu an globalde yaşanan ortam bu. Eğer bu ortamı bozabilecek gelişmelerden görürsek yüksek faiz artışı, paranın evine dönüşü, carry trade ile alakalı stratejilerin çöküşü gibi mevzular meydana geliyorsa evet burada bir de bir, biraz satışlar meydana gelebilir. Daha sonrasında toparlanma beklerim ama onu da söylemek isterim. O yüzden bunun yakın takip edilmesi lazım. Tek bir faiz artışı güncel enflasyon oranlarıyla faiz oranlarını çok böyle birbirine yaklaştırmadığı için hani Japonya'daki hadise bütün piyasaları çökertir vesaire buna benzer bir bakış açım yok. Ama satış baskısına sebebiyet verir mi derken açıkçası bu konuda bir şüphem yok. Evet verir. Yani orada bir gerginlik oluşursa bir satış baskısı getirebilir. O yüzden o tarihe kadar piyasa biraz daha hızlanıyorsa bir bahane olarak bunu kullanabilir. O yüzden cuma sabahına biraz dikkat edelim derim. Evet, cuma sabahı mıydı? Onu da bir teyit edeyim şimdi, böyle konuşuyorum konuşuyorum. Evet, cuma sabahıymış. Cuma sabahı sabah saat altıda. Buradan gelecek mesajlar da kıymetli olacaktır. T L bazlı olarak, dolar bazlı şöyle bakalım. Bakın şöyle biraz daha iş hızlanıp iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş dört kanalına doğru devam edebilir. Yani Türk lirası bazlı on bir bin altı yüz on bir bin yedi yüz bandına doğru hareketin uzama ihtimali masadadır. Buralara doğru gelebiliriz. on bir bin altı yüzlere doğru gelebiliriz. Hatta ki şuranın üzerine doğru çıkıp bir fitil de bırakabiliriz. Yani şu on bir bin altı yüzlere doğru geliş normal karşılanabilir. Daha sonrasında geliş, gelişmelerle paralel olarak bir düzeltme oluyorsa onu takip edeceğiz. Baktık kısa vadede biraz gergin başladık. on bir bin iki yüzler aşağısı kısmen zayıflama, on bir bin yüz elli aşağısı yüz yüz elli puan hatta iki yüz puanı bulabilecek satış baskıları olarak okunur. on bir bin iki yüzü yakın takip hattına alın. Peki piyasaların lokomotif olarak takip ettiğim şirketlerinden bir tanesi bankacılık endeksinde görüntü nasıl? Ona da bir küçük temas edelim. Bankacılık endeksi takip edeceğimiz gruplardan. Bankacılık endeksine baktığımız zaman burada da bir boğa piyasası görüntüsü var. O nedenle şurada on beş bin sekiz yüz buralara kadar geri çekilmeler normal kabul edilir. Zaten yeni pozisyon alımı tavsiye etmiyorum bankalarda. on altı bin dokuz yüz elli beş, kabaca on yedi bin. Burası üzerinde kapanışlar başlıyorsa bankalarda yeniden al sinyali geldi diyeceğim. Onun için burada bankacılık endeksi de yakın takip formatımda olan şirket gruplarından on yedi bin seviyesi üzerinde kapanışları bankacılık endeksinde beğenirim arkadaşlar. Ulaştırma sektörü ise burada çok geri kaldı. Çok geri kaldı. Havacılık tarafına bakıyorum. İnanılmaz geride. Zaten havacılık tarafındaki satış baskılarıyla ulaştırma sektörünün epey düştüğünü gözlemliyorum. Bu da önemli. Şöyle bir ulaştırma sektörüne baktığımız zaman bakın şuralarda çeşitli trend çalışmalarıyla beraber baktığım zaman Türk Hava Yolları grafiğine benziyor. Şuralarda iki yüz altmış, yani iki yüz altmış beşler destek, iki yüz kırklar çok önemli diyordum. Şimdi bu ulaştırma sektörü şu alt taban hattına doğru otuz üç bin iki yüzlere doğru gelirse Pegasus, Türk Hava Yolları hepsi çok ciddi bir alış fırsatı vermiş olur. Burayı yakın izleyeceğim. Yani bu ulaştırma sektörünün çökmesini de beklemiyorum açıkçası. Vaziyet böyle olunca takip edilebilir bir format olarak böyle önümde olacak. Bunu bu formatta izlemeye devam edeceğim. Şöyle bir baktığımız zaman bakış açısı geliştirelim biraz. Bakın şurada geçmişte görülen diplerle beraber mukayese ettiğim zaman şuradan gelen iki bin yirmi üç, şuradan gelen düşüş bö-, bölgesi, e, iki bin yirmi beş Haziran. Bak tam da destekte de olabilir. O yüzden ulaştırma sektörü takibimde, mevcutta bir kademe alınabilir yerlerde bulunuyorlar. Biraz daha düşerlerse iki kademeyle orta vadeli değerlendirilebilir. Yani bu ulaştırma endeksinin tekrar toparlanmasını beklerim açıkçası. Yine benzer şekilde son süreçte bir gıda sektörü ön plana çıktı. BIST gıda içecek tarafı. Şurada baktığım zaman gıda içecek tarafına bak, düşen trend kırılımlarını vermişiz. Burada yukarı yönlü hareketleri de görüyoruz. Bütün çizimleri kaldırıp bir bakalım. Şimdi evvela çok bariz gözle görülebilir alanlar her zaman kıymetli. Gözle görülebilir alanların üzerinde kapatmış mıyız? Kapatmışız. Bak şurada güzel bir gıda sektöründe yukarı yönlü bir ivme var. Burası yukarı yönlü kırılmış. Bu güzel. Şurada bakın bariz çanaklarımız var. En azından şu çanağın derinliği kadar hareketin devam etme olasılığı gıda sektörünün biraz daha devam etme olasılığını masaya getirir. Ki o da şuralara bak, gap alanına şurada geçmişte boşluk bırakarak düştüğü bir alana doğru tekabül ediyor ki gıda sektörü biraz daha devam edebilir. Burada hisse bazlı hareketler oluyor. Bazı şirketler yerin dibinde sürünürken bazıları alıp başını gidiyor. O yüzden en iyi gideceği bulmak zor. O yüzden gıda sektörü totalde analiz edilmeli. Aklıma mesela bir iki tane şirket geldi. Mesela Göknur'a bakayım. Bak bunda vaziyet iyi değil mesela. Görüyorsunuz. Sadece iki bin yirmi üç yılından beri başlayan trendin dibi yirmi liralardan geçiyormuş. yirmi liralar aşağısına bozmadığı sürece buradan bir reaksiyon gelir mi diye belki yirmi beş lira doğru bakılabilir mi? Evet, trade edenler için olabilir ama yirmi lirayı stop yapacaksınız. Mesela basit bir örnek, gıda sektörü iyiyken göstereyim diye söylüyorum. Yoksa alın diye söylemiyorum. Elit. Bunlar mesela bak vasatında altında. Şuralara bakıyorum. Bütün çizimlerimizi bir kaldıralım. Bakın şuraları bir gözle görün. Şurası kısa vadeli trend desteğimiz tam orada. Şu bölge yine bu bölge. Evet, otuz, burada da otuz liraymış. Yine otuz lira. Şurada otuz lira sahasının aşağısı satış baskısı üzeri takip edilebilir. Gıda sektörü bu kadar iyi giderken bak burada da uzun zamandır düşen bir kanal var. Göstergelerine bir bakayım. Göstergelerde şimdilik bakayım bir ala döne-, döndürebilmişler mi? Yok, hala daha öyle pozitif bir görüntüsü söz konusu değil günlük tarafta. Evet, yani gıda tarafı biraz daha giderim diyor ama hissesini bulmak lazım. Öyle söyleyeyim. Onları bir inceleyip sık dokumak lazım. Ticaret endeksi ise bir noktada iyi görünüyor.
Şurada BIST ticaret diyelim. Kodunu unuttum. Evet. Evet. X T C R T. Ticaret endeksi iyi görünüyor arkadaşlar. Ticaret endeksinin içerisinde ne var diye sorarsanız burada mesela e, parakende şirket grupları da var. Şurada güzel trendlerden yukarı yönlü gitmiş. BİM grafiğine benziyor bakın. Yani burada şuradaki dirençler üzerine doğru da çıkma var. Momentumunda güçlenme var ticaret endeksinin. Burayı bir takip edebiliriz yani mesela. BIST ticaret endeksine bağlı şirket grupları da analiz edilebilir. Bakın şurada ara trendi yukarı yönlü kırmış. Kanal üzerine doğru gidebilir biraz daha. Ticaret endeksi de iyimser bir tema sergiliyor. Bilişim merak ediyorum. Çok bir şey yapamadı çünkü bilişim endeksi. Evet. Halen daha öyle çok büyük bir umut yok bilişim endeksinde. Onu da geçiyorum. Evet, genel resim böyle. Piyasaları bu minvalde takip edeceğiz. Biraz daha yükseliş öngörüyorum. iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş dört dolar kanalına doğru bir gidiş öngörüyorum. Buralara doğru Cuma'ya kadar hızlı bir şekilde gidiyorsak zaten ortalamalardan da uzaklaşmış oluyoruz. Boş piyasaları gererken bütün piyasalar etkilenebilir. O piyasalardan bir tanesi de biz olabiliriz. Daha evvel olduk. yüzde beş gibi bir düşüş yaşadık tek günde. O yüzden onu bir dikkatle takip edelim. Cuma gününü önemseyerek analiz, analizlerimizi yapalım. Ama e, buna benzer bir iş olursa bunu fırsat olarak değerlendireceğiz. TÜİK de çeşitli değişimlere doğru gidiyor. iki bin yirmi altıda hesaplamalarını değiştirecek. Mesela şöyle bir bakayım. Kira ağırlığı düşecek. Aslında ben buradaki ana temayı size söyleyeyim. Genel hesaplamaları ve ağırlık oranlarını değiştirip TÜFE cephesini zayıf getirecekler. Enflasyon kağıt üzerinde düşmeye devam edecek. Bu da faiz indirimlerinin devamlılığı anlamına geleceği için iki bin yirmi altıda hem A B D'de likitlerin arttığı hem de bizim piyasamızda likitlerin arttığı bir tablo olacak. O yüzden buna benzer bir boş şöyle oldu böyle oldu deyip bir düşüş eğrisi yaşatıyorlarsa bunu bir fırsat olarak göreceğimi söylemek isterim. Şimdilik piyasaları bu minvalde takip ediyorum. Benimle beraber piyasaları takip etmek isterseniz kanalımıza abone olun, yayınlarımızı beğenin, yorumlarla destek olun. Onun dışında katıl üyeliklerimizi inceleyerek iletişim topluluğumuza katılabilir veyahut da yine daha ileri düzeyde birebir ve istek hisse isimli katıl üyeliklerine katılabilirsiniz. Ekonomi topluluk iletişim topluluğumuzun olduğu, Telegram grubumuzun olduğu alan, video destekleri ve birebir olarak iletişim kurma imkanınız olan birebir ve istek hisse isimli katıl üyeliklerimiz de mevcut. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.